Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyeleri ve idaremizin sayın yöneticileri, sayın basın. Bilecik Spor bilindiği gibi kentimizin adını taşıyan bir tek spor kulübümüzdür. Konum benim Bilecik Spor'la ilgili. Yıllarca amatör kümede mücadele etmekteydi. Bayırköy Spor ise Bal Ligi'ne çıkmıştı. Bayırköy'ün çalışkan belediye başkanı Sayın Mustafa Yaman'ın özveriyle Bal Ligi'nde mücadele etmek hakkını kentimiz Bilecik Spor'a devretmişti. Bilecik Spor'a e, bu kararı hepimiz alkışladık, Mustafa Yaman'ın kararını. Teşekkürler Mustafa Yaman. Spor kitlelerinin kaynaşması için çok önemli bir araçtı. Kente kattığı ve katacağı katma değer inanılmazdı. Bedava reklamımız olacaktı. Ama biz Bilecik bin dokuz yüz altmış dokuz Spor Kulübü'nü yalnız bıraktık hepimiz olarak. Şu anda yöneticilerin masraflarını karşıladığı bir pansiyonda kalıyorlar Bilecik Spor'un topçuları. Yemeklerini de kendi ceplerinden yiyorlar bir hafta öncesine kadar. Bir hafta önce e, sağ olsun Bilecik Belediyesi Belediye Misafirhanesi adı altında bir yer tutmuş. Bunu da bir katını Bilecik Spor'a devretmiş. Bir haftadır da e, Bilecik Spor yemekleri karşılıyor. Buna teşekkür ediyoruz. E, Bilecik İl Valiliği. Peki Bilecik İl Valiliği, İl Özel İdaresi, İl Genel Meclisi biz neler yaptık, neler yapacağız? Bize ait olan yerleri çok komik rakamlarla çeşitli derneklere kiraya verdik. Malatya İlkokulu'nun olduğu yer, Taş Mektep, eski özel idare binası vesaire gibi. Bilecik altmış dokuz, bin dokuz yüz altmış dokuz kulübünü dışarıda bıraktık ama bu şekilde de. Edindiğim bilgiye göre yüz bin lira malzeme parası vermiş Bilecik Spor'a İl Özel İdaresi. E, yedekleriyle yirmi kişi olan bu takım şort, forma, tozluk, krampon, çanta, eşofman, üstelik ikişer adet olmak üzere antrenman ve maç malzemeleri, malzemeleri hariç e, çok cüzi bir rakamdı bu yüz bin lira. Bir kilometre asfalta iki buçuk milyon veren İl Özel İdaresi üç milyon yıllık masrafı olan Bilecik Spor'a yüz bin lira gibi para vermiş. Bu da hakikaten çok komik bir rakam ve ayıp bir rakam. O S B'lerde birçok fabrika var. Fabrikalarda yirmi tanesinde birer tane topçu istihdam etse zaten sorun ayrı bitiyor yani. Bilecik Belediyesi bundan sonra konaklamayı karşılayacakmış. Güzel. Geriye ulaşım masrafları kalıyor ki o da bir şekilde çözülür zaten yani. Bu arada konaklama derken şu anda Gölpark'ta e, üniversiteye tahsis edilen bir otelimiz var bildiğiniz gibi. on iki tane odası var bu otelinde. Bu ufak bir tadilatla yirmi üç yirmi dört otel, odaya çıkartılabilir. Çünkü odalar çok büyük. Bilmem gördünüz mü, gittiniz mi?
Bunu Bilecikspor tahsis etsek diye düşünüyorum. Yanına bir de antrenman sahası yapsa büyük katkı sağlamaz mıyız Bilecikspor'a? Valimiz, giden valimiz Tahir Büyükakın, şu anda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, bana yer gösterin, size bir stadyum yapayım diye bir taahhüdü var üstelik. Hiç olmazsa bunu yapalım. Gösterin derim ki çocuklarımız bize küfür etmesinler bundan sonra. Bilecikspor için de bir şey yapmamız zamanı geldi diye düşünüyorum. İl Özel İdaresi, Valilik ve meclis olarak. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ ol abi.